Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni bir kare arkadaşlarıyla muhteşem bir görüntü getirdim. Herkes güzeller güzeli oyuncumuzu çok özlüyor. Yepyeni bir projeyle yeniden ekranlarda görmek istiyoruz. İşte sizler için Hande Erçel'den özel kareler. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.